Merhaba arkadaşlar, Tasarı Akademi T V'ye hoş geldiniz. Ben Cem Hoca. Türkiye yurt dışından öğrenci kabul sınavı YÖS ile ilgili ilk videomuzu yayınlıyoruz. Bu çalışmaya oldukça güzel bir kitapla başlıyoruz arkadaşlar. Kitabımızın adı seksende seksen net. Evet, kitabımızın görselini sol köşede paylaştık. Oradan görebilirsiniz. Tasarı Eğitim Yayınlarından çıkan bu kitap YÖS'teki tüm soruları sizlere tanıtmak hedefiyle yazıldı arkadaşlar. Bu kitabı aldığınızda sizleri neler bekliyor? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum çözümlere başlamadan önce. Peki, kitap biliyorsunuz YÖS'te seksen tane soruyla karşılaşıyoruz. Ve genellikle bunların yarısı I Q, diğer yarısı matematik oluyor. Kitabın içerisinde bunların hepsini bulabileceksiniz. Kitabın diğer soru bankalarından ayıran en önemli özellik ise konsepti. Oldukça güzel, akıcı bir konseptimiz var. Kısaca bahsediyorum. Şurada gördüğünüz birinci sorunun anlamı YÖS'te karşınıza çıkacak birinci soru demek arkadaşlar. Tabii biz bu birinci soruyu bir tane soruyla değil yirmi tane ayrı soruyla pekiştireceğiz. Yani sen bu kitabı aldığın zaman YÖS'te gireceğin sınavdaki o seksen sorudan birincisiyle ilgili bu kitabı aldığında yirmi tane soru çözmüş olacaksın ve akıcı bir şekilde sınavda da birinci soruyu yapmış olacaksın. Kitap bütün sorular için aynı şekilde devam ediyor. seksen sorunun sekseni içinde yirmişer tane en az soru çözmüş olacaksınız bu kitapla birlikte arkadaşlar. Peki kitabımızın biliyorsunuz bu sene T R YÖS'ün de yapılma durumu söz konusu. Yani ÖSYM'nin yapacağı merkezi sınavdan bahsediyorum. E, sürprizlerle karşılaşmamak için mutlaka bu kitabı çözüyorsunuz. E, çünkü bu kitabın sizlere çok şey katacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Kitabın P D F çözümleri de tasarının sitesinde mevcut. Ayrıca ben de dediğim gibi YouTube'dan bütün kitabın çözümlerini sizlere yapacağım. Kitabı alabileceğiniz linkleri de açıklama ve yorum kısımlarına bırakıyorum. Mutlaka temin ediyorsunuz ve beraber de soruları çözüyoruz. Peki birinci soru genellikle I Q'dan gelir ve şifrelerle ilgilidir arkadaşlar. Peki bu şifreler oldukça basit, zorlanmadığınız, I Q'da zorlanmadığınız başlıklardan bir tanesi. Sizlere soru, e, kelime grupları ve sayı grupları ya da bunlar şekil grupları da olabiliyor tabii ki. Değişiklik gösterebilir. Veriyor ve bunları eşleştirmeniz isteniyor arkadaşlar. Burada yapacağınız şeyler çok basit. Şöyle tekrarları yakalamaya çalışacaksınız. Mesela satır boyunca tekrar ya da sütun boyunca. Genellikle sütun boyunca tekrarı yakalamak daha kolay geliyor. Mesela şunu gördüm bakın. Son sütuna gidiyorum. Son sütuna gidiyorum ve hepsine bakıyorum. Burada bir tekrar söz konusu. İ harfi tekrar ediyor diyorum. İki kere i kullanılmış son sütunda.
Gidiyorsun sayı gruplarında da aynı şeyin olduğu durumu inceliyorsun. Burada tekrar eden var mı? İki tane aynı sayı var mı? Bakıyorsun rakam var mı? Evet dört. O zaman ne diyorsun? İ de iki kere kullanılmış, dört de iki kere kullanılmış diyorsun ve i'nin dört ile eşleşmesi gerektiğini görüyorsun. E, şifrelerde mutlaka bulduğunuz her sayı için şıklara gidin. Çünkü soruyu bitirmiş olabilirsiniz. Hepsini bulmanıza gerek kalmayabilir. E, ben icesi istiyorum ve başta dört olması gerektiğini biliyorum. üç şıkkı direkt eleyebiliyorum. Devam ediyorum. Daha sonra ne yapabiliriz? Mesela tekrarın olduğu başka bir şey. E, burada bakalım şuradan mesela E'yi gördük arkadaşlar. Bakın ikinci sütuna baktığınız zaman iki tane E'nin tekrar olduğunu gördünüz. O zaman burada da sayı gruplarında ikinci sütunda iki kere tekrar eden ne var? Bakıyorum bir var. E de bir olmalı diyorsunuz. E'nin de bir olduğunu buldum. Yazıyorum. Zaten ikiye indirmiştim. Üçüncü harfin karşılığı bir. Üçüncü harfe karşılık gelenlerde bir olan, evet burada altı var bakın. Hangi seçenek? C seçeneği diyorsun ve işaretliyorsun. Evet, devam ediyoruz üçüncü sorumuzda. Aşağıda verilen birinci grup kümedeki kelimelerin harfleri ikinci grup kümedeki sayılarla evet ifade edilmiş diyor. Ama bu sefer karışık şekilde verilmiş. Evet, burada size tavsiyemiz bunları düzenli bir şekilde yazmanız. E çünkü bunları alt alta yazarsanız o tekrarları görmek ve elemek daha basit oluyor. üç bin yüz on dört, otuz dört, iki bin yüz altmış dört, evet hepsini alt alta yazıyorum burada verdiği sayı gruplarını. yedi bin yüz altmış dört ve beş bin yüz seksen dört ve son olarak iki bin yüz otuz dördü yazdık. E tabii ki burada hepsi dört ile bitmiş bakın. I harfinin dört olduğunu zaten biliyorsun. Oldukça basit bir şekilde görülebilirdi. Mesela başka tekrar var mı bakıyorum. E, tekrarın olduğu yer şurada bakın mesela şuraya bakabilirsiniz. Bunları da yapabilirsiniz. Burada hocam iki tane altı, iki tane üç var. sekiz boşta kalıyor. Yani böyle bir eleme yöntemi de yapabilirsin. Alıyorum şurada üçüncü sütunu. Tekrar edenler kimler? D'ler iki kere tekrar etmiş. N'ler de iki kere tekrar etmiş. T boşta kalmış. E, boşta kalan kimdi? sekizdi. O zaman T'nin sekiz olduğunu. Dolayısıyla şu katının da beş bin yüz seksen dört ile eşleşmesi gerektiğini gördünüz. beş bin, evet katı beş bin yüz seksen dört ile eşleşmeli. Çünkü başka sekiz olan yok. Bakın T ile eşleşmeliydi. O zaman hemen bu kümeyi bununla ne yapıyorsun? Eşleştiriyorsun. K'nın da ne olduğunu görüyorsun. Evet beş olduğunu görüyorsun. Artık K'nın beş olduğunu, beş ile başlayıp dört ile bitmesi gerektiğini biliyorsun. O yüzden bunları bir eleyeceksin. Daha sonra neyi görebilirsin? Mesela şu gözüme takıldı. Birinci ve Üçüncü harfleri aynı olan başka bir ikili yok. Bakın C ve N var, S ve N var, C ve D var, K ve T var. Ama burada D ve D var. Burada peki aynı şeyi yapan var mı? Evet, üçte üç var bakın. Demek ki bu dadının da üç bin yüz otuz dört ile eşleşmesi lazım. Yani D'nin üç olması lazım. Birinci ve üçüncü harfleri aynı olan başka bir evet küme yok bakın. Buradan da biz zaten üçü bulunca evet, cevabın B seçeneği olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Devam edelim soru dört ile. Evet, şifrelere devam ediyoruz. Dediğimiz gibi birinci soru şifreleri beklediğimiz için bununla ilgili yirmi tane sorumuz var arkadaşlar. Hepsini de tek tek tekniklerini anlatacağız. Peki burada baktığımız zaman e, tekrarı şurada görebiliriz mesela. Üçüncü sütuna bakın şurada. Burada L iki kere tekrar etmiş. Bunu alıyorum L. Buraya bakıyorum. iki kere tekrar eden aynı sütuna gidiyorsunuz. Sayı gruplarında da altı var. L'nin altı olduğunu biliyorum. E, L'nin altında olduğunu biliyorsan bu altıyı yazdığın zaman şöyle bir şey fark edeceksin. Başında altı olan başka bir şey yok. Bir tane var. Başında altı olan kim bu? O zaman L ile altı bin üç yüz kırk iki eşleşmeli. Yani E üç olmalı, R dört olmalı, I iki olmalı. R'nin ne olduğunu biliyorum. dört, E'nin ne olduğunu biliyorum. üç. Yani sonu ne olmalı? kırk üç olmalı. Bakıyorsun kırk üç olmayanları eliyorum. Direkt cevaba ne yapıyorum? Ulaşıyorum. Mutlaka bu eleme yöntemini, şıklardan eleme yöntemini yapmalısınız. Yoksa hepsini tek tek bulmak zorunda kalırsınız harflerin. Devam ediyoruz şifreleri uygulamaya arkadaşlar. Beşinci soru. Peki, karışık şekilde verildiği zaman tavsiyemiz bunları hemen alt alta yazın. iki bin dört yüz otuz dört, dört bin altı yüz seksen bir, dört bin yüz kırk yedi, iki bin beş yüz yetmiş beş, altı bin beş yüz doksan beş. Bunları alt alta yazdıktan sonra tekrarları aramaya başlayacaksın. Peki bakıyorum, tekrarlara bakıyorum. Şurada zaten bakın boşta kalan var. iki tane B, iki tane A var. iki tane iki, iki tane dört var. A ve B iki ve dört ile eşleşecek. Bu Ç o zaman boşta kalan altıdır diyeceksin. E, Ç'nin artık altı olduğunu biliyorsan ikinci harfin altı olduğu ne var diye bakıyorum. Ne kadar basit bir şekilde çözüme ulaştığımı görüyorsunuz. Her şeyi bulmak için evet soruyla inatlaşmayacağız arkadaşlar. Devam edelim. Evet, altıncı sorumuzda. Hemen yine bin iki yüz otuz iki devam ediyorum. bin iki yüz seksen dokuz, yedi bin iki yüz seksen iki, bin beş yüz altmış beş, dört bin iki yüz on ikiyi yazdım. Ve tekrarlara bakıyorum. Evet, üç tane K var bakın arkadaşlar burada. Evet, üç tane rakam arıyorum. Aynı bir. Evet, K'nın bir olduğunu biliyorsun. E, K'nın bir olduğunu biliyorsan kullan onu. E, K'nın bir olduğunu biliyorsun. Bakın üçüncü sütunda bir tane K kullanılmış. O zaman üçüncü sütundaki bir ile yaka eşleşmeli. Evet, yaka kimle eşleşmeli? Yaka K'nın bir olduğunu bildiğim için evet, dört iki yüz on iki ile eşleşmesi gerektiğini K'nın bir olmasından çıkardık bakın bunu arkadaşlar. Daha sonra ne yapacağız? E, bunu kullanacaksınız. K'nın bir olduğunu biliyorsun artık. E, şuraya evet A'nın da iki olduğunu ekleyelim hemen buraya iki ve iki diyoruz bakın. Başka Y'nin dört olduğunu biliyorduk. Ama burada işimize yaramıyor. Şu anda peki bu ikilerle şıklara gittiğimiz zaman e, bu ve bunun olmayacağını ama üç tanesinin hala olabileceğini görüyoruz. Demek ki ek bilgi lazım. Mesela şuraya bakın. Şuradaki tekrar neydi arkadaşlar? Üçüncü sütundaki tekrar. L harfi. L harfi. E bakıyorsun burada tekrar kim? Üçüncü sütunda sekiz tekrar etmiş. O zaman L'nin de sekiz olduğunu söylüyorsun. Arada da sekiz var bakın. iki yüz seksen iki çözüm için yeterli. C seçeneğinde diğerlerinde bir ve üç var. Evet, cevabımızı ne olarak işaretledik? C olarak işaretledik arkadaşlarım. Yedinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine karışık verilmiş. Bunları alt alta yazmak işinizi basitleştirir. elli yedi üç yüz yirmi bir, iki yüz otuz beş, yirmi bir, doksan altı, üç yüz yetmiş beş, altmış dokuz, üç yüz yetmiş bir ve on yedi dört yüz seksen beş. Artık bunlarla işimiz yok. Bunları alt alta yazdık daha rahat görebilmek için. Peki beşinci sütuna baktığımız zaman tekrar eden neler var? Bakıyorsun üç tane M var, iki tane K var. İşimiz basit. O zaman iki tane harfi direkt bize hediye etmiş bakın arkadaşlar. üç kere tekrar eden M harfinin üç kere tekrar eden bir ile eşleşmesi gerektiğini gördün. O zaman diğeri de K harfini yani beş ile K ile eşleşmeli diyeceksin. Peki M harfinin artık bir olduğunu biliyorsun. K harfinin beş olduğunu biliyorsun. Bunu kullanman lazım. Başta başka mesela K'nın kullanıldığı bir şey yok bakın. O zaman ne diyeceksin? beş ile başlayan bir sayı grubu var. Evet, ketum onunla eşleşmeli. Hemen bir köşeye gidelim ve ketumu alalım ve bunun elli yedi üç yüz yirmi bir ile eşleşmesi gerektiğini söyleyelim. Evet, K'nın beş olduğunu bildiğimiz için yaptık. O zaman E de yedi ile eşleşmiş olmalı. Peki bizden istenilen istekteki E yedi olduğunu biliyorsun ve K'nın da beş olduğunu biliyorsun. Bu ikisi bize soruyu çözdürebilir. Son ikisinin yetmiş beş olduğu bunlar değil bakın. Bir sayı grubu arıyorsun. Evet, o da bir tane. Evet, ne yaptık? Bütün hepsini bulmadan çözüme ulaşmış olduk arkadaşlar. Cevabımız yedi için E seçeneği olacaktı. Devam edelim soru sekizde. Yine karışık vermiş. Hemen düzenliyorum. beş bin dokuz yüz on altı, yedi bin üç yüz, altı bin yedi yüz yirmi sekiz, yedi bin üç yüz yirmi dokuz ve iki bin dört yüz elli üç diyorum. Peki tekrar var mı? Evet, bakın şurada mesela tekrarı gördüm. İkinci sütuna baktım hemen. İki tane iki var. Peki üçüncü sütunda harf grubuna gidiyorum. İki tane olan kim var? Bakıyorum K'lar tekrar etmiş. O zaman K iki ile eşleşmeli demek ki.
İkinci harfimiz sayımız iki olmalı. E bu bile çözüme götürüyor bakın bazen bizi. Burada dört var. Burada beş var. Bir tanesini bulmak bile bazı sorularda yetiyor. Burada da yedi var. Cevabımız ne olacak? İkinci harfe karşılık gelen, K'ya karşılık gelen iki ise o zaman bu üç bin iki yüz doksan beş olmalı. Şıklarda bir tane var. Hemen işaretleyip geçiyorsun. Evet, sekizinci sorunun cevabı B seçeneği olacak. Devam ediyoruz. Yine karışık verilmiş. Bunları hemen alt alta alıyorum. iki bin yüz seksen üç, yedi bin üç yüz seksen üç, üç bin beş yüz on iki, beş bin üç yüz yirmi üç, iki bin altı yüz elli üç aldım. Peki tekrara bakıyorum. Evet, yine bakın burada zaten çok açık bir şekilde A'nın ve M'nin ne olduğunu bize söylemiş. Baktığınız zaman dört kere tekrar eden şunların eşleşmesiyle evet A'nın üç olduğunu, zaten bir tane iki var, o da M harfiyle eşleşmeli. M'nin de iki olduğunu biliyorsun. Peki yararlanalım bundan. M'nin iki olduğunu biliyorsam başında iki, evet başında iki ve başında evet A'nın da üç olduğunu bildiğim için A'ya gidiyorum. Neden M'den vazgeçtim? Çünkü iki tane var. Hangisiyle eşleştireceğimi bilmiyorum. Ama A'den başında A olan başka bir şey olmadığı için başında üç olan üç bin beş yüz on iki ile ne yapacaktır? Eşleşecektir arkadaşlar. Adem'i üç bin beş yüz on iki ile eşleştirdiğin zaman D'nin beş olduğunu görürsün. Evet, D'nin beş olduğunu biliyorum. A'nın üç olduğunu biliyorum. Son ikisinin elli üç olduğu bakalım. bir, iki, üç ve dördünü eletti yine bize. Sadece bir tane seçenek var. Cevabımız ne olacak? O yüzden iki bin altı yüz elli üç B seçeneği olacak arkadaşlarım. Devam edelim onuncu soruyla. Yine karışık vermiş. Hemen düzenlememizi yapıyoruz. bin iki yüz yetmiş sekiz, üç bin yüz yirmi yedi, üç bin dokuz yüz elli bir, beş bin dokuz yüz yirmi bir ve sekiz bin yedi yüz yirmi yedi diyorum. Evet, tekrar var bakın burada. Hatta eleme yöntemi diyelim bunun adına işte. iki tane yedi var hocam. iki tane bir var. Bu boşta kalıyor. Peki buraya baktığınız zaman ikişer tane olanlar A ve I. O zaman boşta kalan K. Yani K'nın sekiz olduğunu ya da ayık kelimesinin bin iki yüz yetmiş sekiz ile eşleşmesi gerektiğini biliyorsun. Peki artık K'nın sekiz olduğunu biliyorsan yaz buraya. Mesela I'nın yedi olduğunu biliyorsun. Onu da buraya yaz. yetmiş sekiz son ikisi yetmiş sekiz olanı ara. Evet bakın burada elli bir üç yüz yetmiş sekiz çok basit bir şekilde cevabın D olduğunu görebiliyorsun. Devam ediyoruz soru on bir. Peki yine düzenliyorum. altı bin yedi yüz seksen beş, yedi bin dört yüz elli sekiz, yedi bin altı yüz doksan dört, sekiz bin beş yüz kırk dokuz, dokuz bin dört yüz elli altıyı yazdık. Daha sonra tekrar arıyorum. İlk sütunda yakaladım mesela. yediler tekrar etmiş. iki tane yedimiz var. Tekrara bakıyorum. İlk sütunda kim var?
K harfi var. K harfinin kesinlikle evet yedi olması gerektiğini biliyorsun. Mesela gözüme şu çarptı. İkinci harfi K olan sadece A K E P var. İşte bu ikinci harfi yedi olduğu, evet altı bin yedi yüz seksen beş bir tane sayı grubu var. A K E P'le eşleşmeli diyorsun hemen. A K E P eşittir altı bin yedi yüz seksen beş olmalı ve ne diyorsun? P beşmiş diyoruz. P'nin beş olduğunu. Mesela sondan bir ikinci bakın beş değil beş var. Yok. Evet yok ve yok. Sadece bunda var. Bir tane harf bile size çözüme götürebilir. Sorudan bunu anlamamız gerekiyor. Devam edelim. Soru on iki idi. Evet yine bin iki yüz otuz beş, iki bin üç yüz altmış dört, üç bin beş yüz kırk altı, dört bin altı yüz on iki, beş bin dört yüz altmış ikiyi alt alta yazdım. Son sütuna gittim. İki tane iki gözüme çarptı. Evet. Kelime gruplarına gittim. İki tane olan harf hangisi? Evet, H harfi. Ne yapıyorum bu ikisini eşleştirip H ikidir diyorum. Mesela başta H'ın olduğu şu grup gözüme çarptı. iki olmalı başında. O da iki bin üç yüz altmış dört. Hepet. Evet, kimle eşleşmeli? iki bin üç yüz altmış dört ile eşleşmeli arkadaşlar. Evet, iki olmalı. E zaten bunu bulmak da yetiyormuş. Bakın şıklara baktığımız zaman iki ile başlayan, iki ile başlayan sadece C seçeneği var. Şu bile soruyu çözdürdü. Şunu bile bulmaya gerek yokmuş diyecektik. Evet, cevabımız C seçeneği olmalıydı arkadaşlarım. Devam edelim. Evet. Bakıyoruz. Karameli istemiş bizden arkadaşlar. Baktığınız zaman e, A ve E harflerinin sonda ikişer kere kullanıldığını görüyorum. E, o zaman farklı bir e, eşleşmeye gidelim. Mesela burada şurada ikinci sütuna bakın. O harfi var, A harfi var, L harfi var, A harfi var. İki kere A var. Bakıyorum iki kere kullanılan kim ikinci sütunda? altı. A'nın altı olduğunu bulduk arkadaşlar. Peki sonda ne vardı? İki tane A vardı. Altılarla eşleşti. O zaman bu iki tane E de kimle eşleşecek? üç ile eşleşecek. E'nin de artık üç olduğunu biliyorsun. Evet, E'nin üç olduğunu biliyorsun. Sondan ikinci üç olacak. Bak bunlar değil. Bunları elediniz. E, A'nın da kaç olduğunu biliyoruz? altı olduğunu. Evet, e, buralara ne yazabiliriz? altı, altı bunları da yazabilirim. Peki E'nin üç olduğunu biliyorsam başta bir tane E var bakın. Başta üç olan bu. O zaman elma kimle eşleşmeli elma? üç bin dört yüz yirmi altı ile eşleşmeli. Yani L harfi dört ile eşleşmeli. Sonu dört olmalı. Evet, ayırt edici değilmiş. İkisinde de dört var. O zaman başka bir şey bulmalıyız. Mesela M harfi kimle eşleşmiş? iki ile. Buraya da ikiyi yazarsak bitiyor. Sonu iki yüz otuz dört olan bu iki seçeneğe zaten düşmüştük. C seçeneğidir. Cevabımız C olacaktı. Devam ediyoruz.
on dördüncü soruyla. Peki kat, tay, tam, yal eşleştiği sayı grupları yamalak kelimesine karşılık gelen grubu bizden istemiş arkadaşlar. Evet, burada çok basit bakın iki tane T var zaten. Tekrar eden kim burada iki kere gördüğünüz şey dört. O zaman T bir kere ne olmalı? dört olmalı. E sen T'nin dört olduğunu biliyorsan sonda bir tane T kullanılmış. Sondaki dört burada bakın. O zaman kat ne ile eşleşmeli? sekiz yüz on dört ile. Yani S, K sekizmiş. Sonu sekiz olanı arıyorum. bir, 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 hepsi bir. Evet, cevabımız ne olacak arkadaşlar? Oldukça basit eleme yöntemiyle gördük yine. C seçeneği olacaktı. Devam edelim. Diğer sorumuza geçiyoruz. on beşte. Yine kelime grupları karışık verilmiş. Evet, yine ne yapacağız? Tekniğimizi biliyoruz artık. Bunları sırayla alt alta yazacağım ve çözüme gideceğim. dokuz bin yüz yetmiş dört, beş bir beş iki, bin beş yüz doksan dört, yedi bin üç yüz doksan üç ve iki bin beş yüz seksen biri yazdım. Tekrar arıyorum. Mesela K, T, A, L, E. Burada bir tekrar yok ama şurada bakın son sütunda bir I harfi var. Evet. Burada kim tekrar etmiş bakıyorsun. Dörtlerde bir tekrar var. Evet. I harfi dört ile eşleşmeli arkadaşlar. Peki I harfinin dört ile eşleştiğini biliyorsun. I harfinin dört ile eşleştiğini biliyorsun. Şuradaki bir ile karışmasın. Bunlar bir. Evet, I harfi buradaki I, buradaki bir sayı ve rakam. Ee, peki daha sonra ne görebiliriz? Mesela şurayı yakaladık. Bakın yalnız kalan bir harfimiz var. Orası bizi çözüme götürür büyük bir ihtimalle. İki tane A var, iki tane L var. Evet, bakıyorsun iki tane bir var, iki tane beş var. O zaman bu arkadaş yani U şuradaki üç ile eşleşmeli. U'nun üç olduğunu biliyorsan kutunun buradaki üç ve üçün nerede olduğunu görürsün. yedi bin üç yüz doksan üçte olduğunu görürsün ve kutunun yedi bin üç yüz doksan üç ile eşleştiğini görünce de evet K'nın yedi olduğunu görürsün. Artık başlayalım, bulduklarımızı yazalım. K yedi, e, başında yedi olmalı bir kere. üçe düşürdük. E, ondan sonra I'nın dört olduğunu biliyorsun. Dördüncü harf dörde karşılık geliyor. bir, iki, üç, dört. Evet, bir, iki, üç, dört. Ayırt edici olmadı. Hepsinde var. Devam ediyoruz o zaman. E, U harfinin e, üç olması K ve T'yi buldurdu bize. T'nin neyle eşleştiğini biliyorum. dokuzla. Evet, üçüncü harf dokuz olmalı. Bakıyorsun burada beş var. Bu değil. Burada dokuz var. Burada da dokuz var. Bunlar olabilir. Burada şunu da görebiliriz arkadaşlar. Ee, yani kullanılanı bir daha kullanmamak da olabilir. Bakın burada dört ve dördün aynı olduğunu gördüm mesela. Aynı olduğunu gördüm. Ama burada onlara karşılık gelen harflerin biri I, biri E. İkisi dört dört olamaz. Hani böyle bir eleme de yapabilirsiniz. O yüzden D'yi de ne yapıyorum? Eliyorum. Evet, cevabımızın Bursa olduğunu bu şekilde ortaya çıkarabilirdiniz arkadaşlar. Devam edelim.
on altıncı soruyla. Peki alelin neye karşılık geldiğini arıyorum. K'nın iki kere tekrar ettiğini başta. İki kere tekrar edenin üçgen olduğunu gördüm. Artık K'nın üçgen olduğunu biliyorsun. K içi boş üçgen tabi, dikkat edin. Bakın içi boş üçgen bir kere kullanılmış sonda. Evet, o K ile eşleşmeli. Yani elek eşit olmalı şu grupla. Çember, içi dolu üçgen, çember, içi boş üçgen. Yani E içi boş olmalı, L içi dolu üçgen olmalı. Son ikisi evet çember ve içi dolu üçgen olan ne var arkadaşlar sadece? A seçeneği, cevabımız A olacaktı. Devam ediyoruz şifre sorularına. Yine alt alta yazıyorum. on sekiz, yüz seksen üç, yirmi altı, yüz seksen üç, on beş, iki yüz yetmiş üç, on altı, iki yüz doksan dört, yirmi altı, üç yüz elli dördü yazdıktan sonra sondan başlıyorum. üç tane üç, iki tane dördümüz var. Peki üç tane üç, iki tane dört kimlerle eşleşmeli? Bakıyorsun üç kere tekrar eden M, bunları eşleştiriyorum. O zaman M üç olmalı. iki kere tekrar eden L de dört olmalı arkadaşlar. Bunları yazdım. Peki yeterli mi bakalım. M'nin üç olduğunu biliyorum. Sonu üç olmalı. Sonu üç olan evet maalesef üç tane var. Devam edeceğiz o zaman. Mesela e, şu M harfinin üç olmasını kullanmak istiyorum. Bakın üçüncü harfi M olan bir tane kelime var. Kemal. O zaman üçüncü harfi üç olan bir tane sayı grubu olmalı. yirmi altı üç yüz elli dört Kemal'le eşleşmeli. Hemen ne diyorum? Kemal evet eşittir yirmi altı üç yüz elli dört diyorum arkadaşlar. L dört, A beş, M üç, E altı, K iki olmalı. Yeterli mi? K'nın iki olduğunu biliyorsan yeterlidir. iki ile başlıyor ketum. yirmi altı yüz seksen üç olmalıydı. Evet, cevabımız B seçeneği olacaktı arkadaşlar. Devam edelim. Soru on sekizde. Peki yine tekrar grupları var mı diye bakıyorum. Bu sefer evet garip bir şey olmuş. Hiç tekrar yok arkadaşlar. Herhangi bir sütuna gittiğiniz zaman herhangi bir tekrarın olmadığını gördünüz. O yüzden burada size eleme yöntemini anlatacağım. Çok zor sorularda bunu kullanabilirsiniz. Nedir bu eleme yöntemi? Evet, mesela birinci sütunla sonuncu sütunu alıyorum. Birinci sütunla sonuncu sütunu arıyorum. Ve aynı olan harfleri elemeye başlıyorum. T'ler bakın aynı, eledim. Başka aynı olan var mı? L'leri eledim. Başka aynı olan var mı? Evet, M'leri eledim. K'ları eledim. Kim kaldı? R kaldı. Son sütunda kim kaldı? S kaldı. Aynı şeyi sayı gruplarında yapıyorum.
Birinci ve sonuncusunu karşılaştıracağım bakın arkadaşlar yine. Aynı sayı, evet, altılar eleniyor. Başka aynı olan birler eleniyor. Sıfırlar eleniyor. Yediler eleniyor. Benzerleri eledikten sonra kim kaldı burada? üç. Burada kim kaldı? dört. İşte buradaki yalnız kalanlar birbirleriyle eşleşmeli. Yani R üç olmalı arkadaşlar. S'de evet dört olmalı diyeceksiniz. S dört ile R de üç ile eşleşmeli. Zaten R'nin üç olması bize soruyu da çözdürüyor. Evet, cevabımız E seçeneği olacaktı arkadaşlarım. Devam edelim. Eleme yöntemini de anladık. Soru on dokuz. Evet, bin dört yüz yirmi altı, iki bin yüz altmış üç, dört bin beş yüz otuz bir, beş bin üç yüz on dört, altı bin dört yüz elli ikiyi yazdım. Evet, tekrarlar arıyorum. Bakalım mesela ikinci sütunda bir tekrar gördüm arkadaşlar. Şurada bakın. İki tane dört var gözüme çarptı. O zaman burada iki tane olan harf kim? Bakıyorsun. A harfi. Bu ikinci sütunların eşleşmesiyle A'nın ne olduğunu anlıyorsun. dört olduğunu anlıyorsun. Peki çözüme götürür mü? Bakıyorum A'nın dört olduğunu. İkinci evet dört olmalı. Bu olmaz, bu olmaz. Ama olmadı. İki tane var. Devam etmek zorundasın. Peki A'nın dört olduğunu biliyorsan kullan artık bunu. Bakın A bir tane var burada. Sonda bir kere kullanılmış. O zaman sonda dördün kullanıldığı beş bin üç yüz on dört ile Tela eşleşmeli. Hemen bir köşeye Tela'yı alıyorum ve beş bin üç yüz on dört ile eşleşmeli diyorum. A dört olmalı. L bir olmalı. Evet. E üç olmalı ve T beş olmalı. T'nin beş olduğunu biliyorsan soruyu bitirirsin. dördün yanındaki beş olmalı. iki değil. Cevabımız nedir? E seçeneği olacaktı arkadaşlar. Peki devam ediyoruz yirminci sorumuzla. Evet. YÖS'te karşınıza çıkacak birinci soruyla ilgili yirmi tane soru çözeceğiz dedik ve bunlar hep e, pekiştirmek amaçlı e, bütün sorular için seksen sorunun tamamı için yapıldı. Mutlaka serimizi çok dikkatlice dinliyorsunuz ve kitabımızı mutlaka açıklama ve ayrıntılarda linkini paylaşacağım. Alıp siz de bir kere çözüyorsunuz arkadaşlar. Yine ne yapıyorum? üç bin yüz kırk altı, iki bin dört yüz altmış üç, dört bin beş yüz otuz bir, bin üç yüz altmış dört ve altı bin yüz kırk iki yazıyorum. Tekrar var mı diye bakıyorum. Mesela burada bakın tekrar var arkadaşlar. iki tane A, iki tane K. O boşta kalmış. Yani boşta kalandan gideceğim. Burada tekrar edenler kim? iki tane dört, iki tane altı. üç boşta kalmış. O zaman işte bu amor dört bin beş yüz otuz bir ile eşleşmeli arkadaşlar. Hemen amorun altına kırk beş otuz bir yazıyorsun. Evet, A'nın dört olduğunu, R'nin bir olduğunu bilince soru bitiyor. Evet, cevabımız bir ile başlayıp dört ile biten tek seçenek D seçeneği olacaktı arkadaşlarım. Evet, birinci sorunun sonuna geldik. İkinci soruda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.